Şu anda ülkemizde yaşanan en büyük krizlerden birisi süt krizi var. Süt krizine gerekli müdahalelerin yapılmaması nedeniyle önümüzdeki dönemde ineklerin kesime gitmesinin çok daha fazla olacağı ve süt ürünlerinde ciddi bir fiyat artışı olacağını şu andadan söyleyebilirim ben size.
Bu bir örnek diyorsunuz.
Bu konuda Tarım Bakanlığı kendi inisiyatifiyle müdahale edemiyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın olur vermesi gerekiyor. Muhakkak suretle süt fiyatlarına referans fiyatını USK bir an önce belirleyip 7 liranın üzerinde bir fiyat açıklanması gerekiyor. Şu anda üreticilerimiz, süt üreticileri ciddi problem yaşıyor. İnekleri kesime gönderiyorlar. Bir tane ineğin kesime gitmesi yaklaşık 36 ayda yeri doluyor. Yani bir ineği kesime gönderdiniz, o ineğin yerine hem buzağısını hem de süt verebilecek olgunluğa 36 ayda geliyor. O yüzden bu Türkiye için ciddi bir kayıp. Şu anda eğer biz süte müdahale etmezsek inekler kesime gidecek, arz talep dengesinde bir uçurum oluşacak ve yarın biz süt ürünlerini işte 70 liraya peynir deniyorken 150 liraya, eti şu anda 80-85 lira bantında kargas kilosu, bunu 150-160 liraya dahi yemek durumunda kalabiliriz. O yüzden Nasrettin Hoca'nın çocuğu testiyi kırmadan uyarması gibi biz bunu hem sektör uyarıyor hem de tarım medyasının bir temsilcisi olarak ben de uyarıyorum. Süt fiyatlarını hemen yarın, mümkünse yarın 7 lira bantına çıkarılarak et süt fiyatlarında parite sisteminin de devreye sokulması gerekiyor ki Sayın Bakan'ın ajandasında olması gerekenlerden birisi bu. Süt fiyatlarına zam yapıldığında yem fiyatları anında zam görüyor. Süt yem paritesini 1.35, 1.50 gibi koyarak çiftçilerin de üreticilerin de evet yeme zam gelirse benim ürünüme de zam geliyor demesi lazım. Bütün maliyetler artıyor ama süt baskılanıyor. Neden? Yem fiyatları, gübre fiyatları, mazot fiyatları, enerji fiyatlarının yükseldiğinde siz bir sanayici olarak ne yaparsınız? Ürününüze zam yaparsınız. Girdi maliyetlerini ürününüze yansıtırsınız. Süt üreticileri yansıtamıyorlar. Bunun muhakkak suretle çözülmesi lazım.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Recep Cingöz, tarım alanında önemli gazetecilerden, televizyonculardan birisi. Kendisinin tarımla ilgili son dönemdeki ortaya çıkan meseleleri, hususları, fikirlerini aldık bu konularla ilgili.